En son 1200 lira, 1200 lira ödedik. Üstelik doğru düzgün de yanmadı yani.
Ya her ay değişiyor. Ortalama 1000-1500 yani 1750 gibi değişiyor ama tabii ki tek yaşıyorum. Tek yaşamama rağmen çok fazla.
Göreceğiz, bakacağız yani. Bir dereyi görmeden çemirlenmemek lazım.
Doğalgazda Aralık ayında geçerli olacak fiyat tarifeleri tüm abone gruplarında sabit tutuldu. Biz de Rapor Sokakta ekibi olarak vatandaşlara en son doğalgaz faturası ne kadar ödediniz diye sorduk. Buyurun izleyelim.
1035.
Geçen sene doğalgaza ne kadar ödüyordunuz?
700.
Fark var mı peki?
İşte o kadar fark var. 300 lira fark var. Yine odunla kömüre mukayese edersek normal yani. Çünkü bunun içerisinde şey de var. Banyosu, ocağı, o tür şeyler var. Ya gelirimiz olursa bunlar pek şey değil ama gelirimizi sabit tutarlarsa diyelim. Biz mesela bu aydan itibaren zorlanmaya başladık. Neyi bekliyoruz? Bize ne kadar zam verecekler? Acaba doğalgazı, elektriği rahat ödeyebilecek miyiz? Diyelim ki elektriği 690 lira geldi. Buna göre hareket edeceğiz. Ya bütçemizi kendimiz ayarlamaya çalışıyoruz. Başkasından medet beklemiyoruz. Boğazımızdan kısıyoruz. Ayakta durmaya çalışıyoruz.
En son 1200 lira, 1200 lira ödedik. Üstelik doğru düzgün de yanmadı yani. Çok fazla.
Geçen ay ne kadar ödüyordunuz?
Geçen ay daha azdı çünkü çok fazla yanmadı. Bizimki merkezi sistem olduğu için ama yine de genel olarak çok fazla. Ve önümüzdeki aylar ne yapacağız bilmiyorum. Hiç zannetmiyorum. Oradan çıkanların da bize bir faydası olacağını da düşünmüyorum açıkçası.
Peki Ocak ayında yüzde kaç zam gelir sizce?
<laughs> %100'den fazla olabilir. Yani fazla olacağını düşünüyorum.
Ya her ay değişiyor. Ortalama 1000-1500 yani 1750 gibi değişiyor ama tabii ki tek yaşıyorum. Tek yaşamama rağmen çok fazla. Ortalama %70 daha fazla. Yani çok uzun bir zaman değil. 6 ay öncesine kadar geri dönüş yaptığımızda o zamanki ödediğimiz rakamla şimdiki ödediğimiz rakam arasında dağlar kadar fark var. Yani sadece doğalgaz değil, genel olarak zaten öyle. Ya aslında zam gelir. Hepsi de her şeye zam gelir. Yani yapılan maaşlara yapılacak olan zamlar boşuna yapılıyor bence. Sadece normal günlük hayatımızdaki hayatımızı devam ettirebileceğimiz ürünlerimize, yiyeceklerimize, her şeye onlara zam gelmesin. Elektriğimize, suyumuza, doğalgazımıza zam gelmesin, biz bu şekilde de idare ederiz. Yani zam gelmesi, maaşlara zam gelmesi bir şey ifade etmiyor. Valla şimdi Çok böyle emin olmamak kaydıyla yani %20'lerde zam gelir diye düşünüyorum.
500 küsür TL falan ödeme oldu.
Peki geçen aylara göre fark var mı?
Yani hemen hemen var. İlla ki oluyor yani. 50-100 arası bir artış illa ki oluyor. İlla ki gelir ama ne kadar olacağını kestiremiyorum. Yani düşme olmaz ama illaki yükselme olacak.
600 mü ödedik canım? <laughs> 600 ödedik değil mi? 600 ödedik, evet.
Peki geçen sene ne kadar ödemiştiniz?
Geçen sene neredeyse yarı yarıya da tabii ki. Dedim ya, yarı yarıya ödedik. Bu sene bayağı her şeyde zam olduğu gibi onda da zam var. Bakalım insanlar ne yapacak bilemiyoruz artık.
Ben burada yaşamıyorum ablacığım. Yani Antalya'da yaşıyorum. Doğalgaz yani 2000 lira diyelim.
Geçen aylarda ne kadar ödediniz peki?
Ya her ay farklı ödüyoruz yani. Farklı geliyor. Türkiye'de yaşamak inanılmaz zorlaştı yani bu konularla alakalı. Daha da pahalılaşır, emin ol. Emin ol, daha da pahalılaşır.
Ocak ayında peki zam gelir mi sizce?
Her şeye zam gelecek çünkü maaşlara ve asgari ücret artıyor ya, inanılmaz zam gelecek.